Evet dostlar, Azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda bademlerdeki ilk kışlık badem ilaçlamamızı yapmıştık. Bu kışlık ilaçlamamızda neler yapmıştık? Özellikle pas ilacına koyduğumuza özen göstermiştik. Pas için ilk ilaçlamamızı yaptığımızı sizlere ifade etmiştik. Bu ilaçlamamızı yaptıktan sonra yapmış olduğumuz kontroller neticesinde bazı zararlı böceklerin hala bademlerimizde var olduğunu ve bademlerimize zarar verdiğini tespit ettik. Bunun ardından yaklaşık bir 3 hafta sonrasında tekrar bir ilaçlama yaptık. Aynı zamanda da normal rutinde yapmamız gereken bir ilaçlama yapmış olduk. Bu ilaçlamamızda ne diyecek olursanız yine aynı şekilde pas ilacımızı koyduk, efor ilacımızı koyduk, artı badem iç kurdu ilacımızı koyduk. Burası önemli. Bazı yerlerde ismi zehir olarak da geçer. Badem iç kurdu ilacımızı tulumbamızın içerisine koyduk ve bu şekilde uygulama işlemimizi kışlık badem için olan ikinci ilaçlama işlemimizi bu şekilde gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Şimdi burada bazı bademlerin ağızlarında açılmalar meydana gelmiş. Bunu biraz geç tespit ettik. Bu açılmalar zaten vurmuş olduğumuz ilacın etkisiz kaldığını veyahut da zararların çok fazla olduğunu gösteriyordu. Ancak biz birazcık geç tespit ettiğimiz için geç müdahalede bulunduk. Böyle de bir sıkıntıyla karşılaşmış olduk. Zaten bu zararlar vurmuş olduğumuz ilaç tamamen işlevini yerine getirmiş olsaydı veyahut da bademde yer alan böcekleri öldürmüş olsaydı bu bademlerin ağızlarında veya bu yapraklarında kıvırcıklanma, kıvrılma herhangi bir durum meydana gelmez. Şu anki badem ağacımızda da mesela tamamıyla yapmış olduğumuz uygulamanın etkili olduğunu söyleyebiliriz. Bademlerin ağızlarında açılmalar yok, yapraklarında kıvrılmalar yok, herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi bu bulunduğu bölge, aldığı güneş açısı, ondan sonra etrafında bulunan bitki, ağaçlar vesaire tüm faktörlerin etkisinden bu şekilde ağaçtan ağaca fark edebiliyor. Bunun fark etmesinin asıl sebebi bundan kaynaklanıyor. Dikilmiş olduğu ortamla alakalı. Bizim bu bademlerimiz sadece yemelik olduğu için, yani ticari bir amaçla yapmadığımız için tarlanın kenar kısımlarında, yani takım olarak adlandırmış olduğumuz yerlerinde dikili. Tabi etrafında zeytin var, onun dışında limon var, başka vesaire ürünler var. Bunlardan ötürü de bu şekilde bir bazı ağaçlarda etkisizlik meydana gelmiş olabilir. Bundan da gayet normal bir durum. Bunu da bu şekilde tespit etmiş olduk ve bu şekilde badem iç kurdu için olan ilaçlamamızı yapmış bulunmaktayız. Şu anda bademlerimizin kabukları ciddi manada sertleşmiş durumda. Bu şekilde ilk pas ilacından sonra bu şekilde badem iç kurdu ilaçlamamızı da bu şekilde gerçekleştiriyoruz dostlarım. Sizlere anlatmış olduğumuz şekilde efor artı pas artı zehir ilacı dediğimiz badem iç kurdu ilacımızla bu şekilde kışlık bademde ikinci uygulama işlemimizi tamamlamış bulunmaktayız. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.